Efendim koromuza teşekkür ediyoruz. Darılmış güle bülbül, gelip dalına konmaz. Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Ellerin derdi varmış, benimki daha beter. Alkışlarınızla Emine Özkaraca geliyor. Çiçekten Harman Olmaz isimli eseri bizler için seslendiriyor. Buyurun efendim.
Çocuğun boyu çok yüksek ya.
Evet, grubumuzun en genç üyesi.
Evet, kocaman alkışlar Emine Özkaraca'ya geldi.
Evet.
Buyurun hocam.
Efendim, herkese merhabalar, hayırlı akşamlarınız olsun, hoş geldiniz. Ali abimden de müsaade isteyerek birkaç kelam etmek isterim.
Estağfurullah.
Bunu çaldığım, söylediğim bu ilçedeki neresi varsa her yerde söylemeye gayret ettim. Her yerde söylemeye de devam edeceğim. Çayırova'yı sanat ile buluşturan kıymetli belediye başkanımız, değerli büyüğüm, değerli abim Sayın Bünyamin Çiftçi'ye bir büyük alkış rica ediyorum. Yerel yönetimlerde sanat ile meşgul olması e, yöneticilerin çok elzemdir. Kendisi e, biraz evvel bir klasik e, giriş gibi size gelmiş olabilir yapmış olduğu konuşmada güzel temennileri için teşekkür ederiz. Lakin hepimizin malumu olduğu üzere kıymetli başkanımız aynı zamanda bağlama çalıyor. Uygun görürlerse kendisinden bir türkü arzu ederiz.
Hocam bir koltuk ayarlayalım mı? Nasıl isterseniz? Tabii.
Tabii söylemeyeceğim. Sadece çalmaya çalışacağım. <laughs> Şimdi bu arada e, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bugünkü bu ortamdan sonra biz muhtemelen T R T Müziğe çıkarız değil mi hocam? Çıkar. Yani gerçekten çok güzel. Hakikaten. Şimdi tabii ki bağlama çalmak için egzersiz yapmak lazımdı. Belki de en son bir dört beş gün oldu elime almayalı. Tabii arada bir eve de geç, geç, geç de gitsek alıyoruz elimize ama. Böyle rahat oturalım.
Hiç başlamayın. Ben şöyle bir
Babamın şarkıları.
Vallahi çok terledim. Normalde hep çalabildiğim bir parça. Şimdi böyle ayrılmayalım hocam. Bir parça daha söyle.
Kıyamam ya. <laughs> Çok tatlı.
Efendim Çayırova Belediye Başkanımız Sayın Bünyamin Çiftçi'ye teşekkür ediyoruz. Kocaman bir alkış rica ediyoruz Belediye Başkanımıza, Ünal Hocamıza, müzisyenlerimize ve aynı zamanda koromuza teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Arkadaşlar hemen sahnedeki ekipmanları kaldırabilirsek. Şöyle Ege'ye doğru gideceğiz. Ege tarafından Efeler Diyarı İzmir'in bir eserini koromuz seslendirecek. Hep birlikte söylüyoruz efendim. Ah bir ataş ver.
Hayır, hazırlıksız olunca böyle oluyor ya. Saadettin abi bana da şarkı verirsin yarım yamalak artık yani.
Evet, koromuza teşekkür ediyoruz. Değerli Efe'miz de sahnenin zemin sağlamlığını ölçerek bizlerle test etti. Teşekkür ediyoruz.
Evet, kardeşim Murat Dursun'a bir alkış rica ediyorum az önce.
Evet.
Oradaysa bir gelsin ya.
Buradaydı.
Gel gel. Bir selamını ver. <laughs>
Teşekkür ediyoruz efendim.
Öz kardeşim.
Öyle mi hocam?
Evet, evet. Bütün sülalemi sahneye çıkartmadan rahat edemeyeceğim.
Eyvallah. Geçen teyzenizdi herhalde, teyzenle.
Teyzem de evet. Bir ara babam çıktı.
Evet, baba da gelmiş.
Ben on yıl önce ama Ali abi e, ilk konser yapmaya başladığım zaman on iki on üç yıl evvel annemle babam sahnenin dışarısında e, gelen herkese teker teker hoş geldiniz diyorlardı sanki benim düğünüme davet etmiş gibi.
Bir organizasyon hocam, olur.
Oradan, oradan belliydi. Buyursunlar efendim.
Eyvallah. Bütün mürşitleri tarif ettiği, sadıkların menziline yettiği, enbiyanın, evliyanın gittiği, izde ben bir insan olmaya geldim. Berna Bayraktar bu güzel eseri bizler için seslendirecek. Alkışlarınızla mikrofona davet ediyoruz. İnsan olmaya geldim.
Kimin için gösteren insan.
Karası, hakkın işlediği kudret boyası. Yüzde ben bir insan olmaya geldim, serimi meydana koymaya geldim. Hakkın işlediği kudret boyası, hakkın işlediği kudret boyası. Yüzde ben bir insan olmaya geldim, serimi meydana koymaya geldim. Süre geldim aşk meyin içerek, süre geldim aşk meyin içerek. Her bir akır karasından seçerek, karlı dağlarını delip geçerek, düzde ben bir insan olmaya geldim, serimi meydana koymaya geldim. Düzde ben bir insan olmaya geldim, serimi meydana koymaya geldim. Görkemim bile de şimdi neyleyim, gerçek aşkı her gönüle söyleyeyim. Her türlü sefaya veda eyleyim, sana ben bir insan olmaya geldim, serimi meydana koymaya geldim. Her türlü sefaya veda eyleyim, her türlü sefaya veda eyleyim. Sazda ben bir insan olmaya geldim, serimi meydana koymaya geldim.
Efendim Berna Bayraktar'a çok çok teşekkür ediyoruz seslendirdiği eserden dolayı. Dertleri arar, günleri saya saya pembe gül olur, solar, ak güle ibret olur. Türk halk müziğimizin güzel bir eseri Çemberimde Gül Oya'yı Belinay İlhan seslendirecek. Alkışlarınızla efendim.
Evet, çok sağ olun.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Dertleri karıyorum, günleri saya saya, al beni kıyamam seni. Dertleri karıyorum, günleri saya saya, al beni kıyamam seni. Pembe güllerim soldu, ak güllerim red oldu. Pembe güllerim soldu, ak güllerim red oldu. Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım, al beni kıyamam seni. Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım, al beni kıyamam seni. Köşe başı beklerim, vay benim emeklerim. Köşe başı beklerim, vay benim emeklerim. Dümbeleyi çala çala, yoruldu bileklerim, al beni kıyamam seni. Dümbeleyi çala çala, yoruldu bileklerim, al beni kıyamam seni.